1000 senedir okumayan bir millet, Kur'an'ın dininin temel ibadetini 1000 senedir yapmıyor demektir.
Ruhuna selam olsun. İnşallah bizler onu hakkıyla anlayıp hakkıyla aktarabiliriz diye düşünüyorum. Tabii Mustafa kardeşim, Murat kardeşim, burada size çok görev düşüyor.
Değerli izleyenler merhaba. Bundan tam 12 yıl önce 1 Mart 2011'de yayınlanan İslam'ın Şartı 5 Değildir videosunun yeni baskısıyla karşınızdayız. 10 yılı devirmiş bu sohbet o sene Yatağanbaba ile ve yine Arayışları programının 13. bölümü olarak yayınlanmış. Bu yeni baskısı ise Kitaptan Aydınlığa, Aydınlıktan Kurtuluşa ve de Yatağanbaba ile Kur'an'daki İslam programlarının ortak yayını ile karşınızda.
Ben size soruyorum. Akşama kadar caminin münasip gölgeli bir yerinde oturup ezan sesini dinleyip hemen camiye girip iki rekat kılıp çıkan adamın yaptığı ibadet oluyor da yerin 3 kat altında oksijen tüpüyle nefes alıp vererek 8 saat ameliyat yapan doktorunki ibadet olmuyor mu? Siz ne biçim din anlatıyorsunuz?
Değil mi hocam?
Böyle bir dine saygı duyarlar mı? Bu dinden evvela ben istifa eder giderim. Ama ben bu dinin böyle olmadığını biliyorum. Saçmalamasın herkes. İbadeti Kur'an'ın anladığı gibi ayaklarının üstüne oturtup insanlığa anlatalım. Buyurun, Hazreti Peygamber ne diyor? Senin dostunun, arkadaşının yüzüne tebessümün bile ibadettir diyor.
Evet.
Sen nereden getirdin de bu ibadeti iki rekat namaza hapsettin?
İslam'ın temel ibadetlerinden bir tanesi. Geleneksel algı İslam'ın şartları arasında görüyor orucu. Oraya bir parantez açalım. Oysa bu geleneksel algıdır. İslam'ın şartları ve imanın şartları adıyla Kur'an-ı Kerim'de bize vaaz edilen, bize verilen bir şey yok. Biz Müslümanlar olarak şunu aklımızdan çıkarmamız gerekir. İslam Kur'an'dır. Kur'an İslam'dır. Biz İslam adına ne anlayacaksak Kur'an'dan anlayacağız. Efendim, Kur'an dışında şeyler insan hayatında yok mu? Var ama Tartışılmaz niteliği taşıyan, ilahi niteliği taşıyan alanlar değil bunlar. Bunlar kültürel kurumlar, kültürel yapılardır. Ve bunlar insan ürünüdür. O yüzden biz dinin sahibi Allah'tan bize gönderilen, Hazreti Muhammed'in bize tebliğ ettiği Kur'an-ı Kerim'i dikkate alacağız. Bunu dikkate aldığımızda da şu çıkıyor ortaya. İslam'ın şartları olarak geleneksel din anlayışının bize önümüze koyduğu bir algı aslında Kur'an-ı Kerim'de mevcut değil. Yani şunu dışarıdan birisi sorabilir. Efendim oruç tutmak, namaz kılmak, hacca gitmek, İslam'ın şartı da yalan söylememek, efendim hırsızlık yapmamak, bunlar İslam'ın şartı değil mi?
Çok güzel sordun.
Evet. Geleneksel algı bunu böyle söylüyor. Fakat biz cevabı İslam'ın ilk dönemi kaynaklarında görüyoruz. İslam'ın işaretleri adını veriyorlar ibadetlere. İslam'ın işaretleri. Bu da gayet mantıklıdır. Çünkü bir insanın namaz kılıyor görürseniz, efendim oruç tuttuğunu görürseniz, hacca gördüğünüz, yani otomatikman dersiniz ki bu insan Müslümandır.
Aynen.
İşaretidir. Yani işin resmini verir. O yüzden işaretleri dememiz lazım. Şimdi bu parantezi kapatalım.
Türkiye ve dünyanın dört bir tarafındaki gönüldaşlarım merhaba. Ben Murat Yatağanbaba, hepinize saygılarımı sunuyorum. Ramazan konusuna girdiğimizde Mustafa Hoca oruç konusunu anlatırken Kur'an'daki orucu nasıl geçtiğini bir parantez açtı. Ben o açtığı parantezi biraz ayrıntılı anlatmak istiyorum. Yani ne oluyor? Ben şimdi 40 yaşındayım. Demek ki o zaman aşağı yukarı 27 yaşındaymışım. Buyurun, bugünkü sohbet konumuzu 1997 model Yatağanbaba söylüyor. İbadet-i mersume, ibadeti gayri mersume.
1997 model Yatağanbaba konumuzu İbadet-i mersume, ibadeti gayri mersume olarak söyledi ama aslında o konu başlığı değil. O üst başlık, alt başlık. Üst başlık İslam'ın şartı 5 değildir. Konumuz bu. İslam'ın şartı öğretildiği gibi 5 değildir. Bunu anlatabilmek için işte ibadeti mersume, ibadeti gayri mersume konusunu anlatacağız. Mersume, değerli gönüldaşlarım, resim kökünden bir kelime olup şekil şemal demek. Böyle fotoğraf gibi. Mersume. İbadet-i mersume, ibadeti gayri mersume konusu bugün size İslam konusunda zihninizde, gönlünüzde yepyeni ufuklar açacak. Onun için lütfen dikkatli dinleyin. Sokaktan geçen 100 kişinin yüzüne de sorsak alacağımız cevap bellidir. İslam'ın şartları ne diye sorduğumuzda. Diyecektir ki işte namaz, oruç, şehadet kelimesi, zekat ve hac İslam'ın şartıdır. Niye böyle diyecektir? Çünkü böyle öğretilmiştir. Fakat değerli Müslümanlar, bunlar İslam'ın şartları değildir. Niçin? Şimdi bu tür konularda eğer kendinize sorular sorarsanız, bu niçin sorusunun cevabını kendiniz de bulabilirsiniz. Mesela Kur'an-ı Kerim'de 2 ya da 3 yerde geçen hacca gitmek ve ki o da zenginler için emredilmiş, 2 ya da 3 yerde geçen hacca gitmek İslam'ın şartı oluyor da yüzlerce yerde geçen yalan söylememek, gıybet etmemek nasıl İslam'ın şartı olmuyor? Yani şimdi soru bu. Gıybet etmemek de İslam'ın şartı değil mi? Yalan söylememek İslam'ın şartı değil mi? Teraziyi doğru tartmak İslam'ın şartı değil mi? Haçlı batıya teslim olmamak, işte o Yahudi ve Hristiyanları gönül dostları edinmeyin ayeti İslam'ın şartı değil mi? Ne olacak şimdi? Sen neye göre bu 5 tanesini seçip de bunlar İslam'ın şartı diyorsun?
Bunun sebebi şudur değerli dinleyenlerim. Bu namaz kılmak, zekat vermek, hac, şehadet, oruç meselesi, bunlara İslam dininde ibadeti mersume deniyor. Yani şekli şemali olan, şeklinden şemalinden onun Müslüman olduğu anlaşılan ibadetler. Siz mesela Mekke'de Kabe'yi tavaf eden birisini gördüğünüz vakit bu Hristiyandır demezsiniz. Niçin? Çünkü Kabe'yi tavaf ederek Müslüman hacı oluyor. Hristiyan olsa gider Selçuk Meryem Ana'da hacı olur. Kabe'de ne işi var? Siz mesela namaz kılan birisini görseniz bu Budisttir demezsiniz. Dünyada kimse demez. Niçin? Çünkü namazı Müslüman kılıyor. İşte bunun gibi hallerinden, hareketinden, tavırlarından, söylemlerinden Müslüman olduğu anlamı çıkan, o işareti veren, o şekil şemaldeki ibadetler demek. İbadeti mersume. İşte ne hikmetse sadece bunları almışlar ve İslam'ın şartı adıyla Müslümana öğretmişler. Halbuki bunlar İslam'ın şartı değildir. Bunlar ibadetin mersume olanlarıdır. Ama değerli izleyenler, bu dinin bir de ibadeti gayri mersumeleri var. İbadeti gayri mersumeleri. Yani şeklinden, şemalinden, söylenişinden, yapılışından doğrudan Müslüman olduğu akla gelmeyen ibadetler. Mesela siz okuyan birisini görseniz, kitap okuyan birisini, bunun ibadet yaptığı aklınıza gelmez. İyi de okumak bu dinin hem ilk emri hem de namazdan da önemli emri. Çünkü biz bunların hepsini yazdık, çizdik, açıkladık. Kur'an-ı Kerim'de koskoca sure var. Ankebut suresi, dişi örümcek suresi. Onun bir de 45. ayeti var. Allah orada apaçık diyor ki, okumak namazdan daha üstündür. Şimdi namaz İslam'ın şartı, ondan daha üstün diye Kur'an'da tanıtılan ibadet İslam'ın şartı değil. Bu akıl mantık işi midir? Sabah dükkanını açarken komşu esnafla selamlaşmak da bir ibadet. Yalan söylememek de bir ibadet. Güzel bir türküyü söylemek de bir ibadet. Okumak da bir ibadet. Doktorun ameliyatı da bir ibadet. Bunlar ibadeti gayrimersumeler.
Demek istediğim şudur. İslam'ın şartı beş meş değildir değerli Müslümanlar. Kur'an-ı Kerim'deki ne kadar emir, ne kadar yasak varsa bunların tamamı İslam'ın şartıdır. Üçü beşi değildir. Anladınız mı? Kur'an-ı Kerim'deki emir ve yasakların tamamı İslam'ın şartıdır. Bazen de bu millette sayı hastalığı oluyor. İlla ki sayı istiyor. İlla ki sayı istiyorsanız değerli sayı saplantılı Müslümanlar, İslam'ın şartı gene beş değildir, bir tanedir. O da nedir? Allah'a teslim olmak. İslam zaten o demek. Ha, Allah'a nasıl teslim olunur? Kitabındaki emir ve yasakların tümüne uyarak, üçüne beşine değil. Müslüman eğer ibadeti mersume ve ibadeti gayri mersumeyi öğrenemezse, ki bu videoyu izledikten sonra o mazereti de yoktur, Yatağanbaba öğretmiştir. Laf aramızda bazen de şöyle şeyler kulağıma geliyor. Ulan nereden dinledik bu adamı? Ne güzel gül gibi geçinip gidiyorduk, şimdi öğrendik, mesuliyet altına girdik. Evet, mesuliyet altına girdin Müslüman kardeşim. İbadeti gayri mersume diye de bir ibadet vardır bu dinde. Müslümanların ilk dedeleri, ilk nesil Müslümanlar gibi ilimde, fende, teknolojide, ziraatte, güzel sanatlarda ilerleyemeyip de dünyada kervanın arkasından nal toplamasının bir sebebi de işte din diye sadece bu ibadeti mersumelere ağırlık verip ibadeti gayri mersumelerin de ibadet olduğunu, din olduğunu bilmemesinden de kaynaklanıyor olabilir. Bugün 12. programı da bitirdik. Çok iyi gidiyoruz. Size çok kısa özet bilgilerle hayatınız boyunca işe yarayacak bilgiler vermeye devam ediyoruz. Günümüzdeki dille söyleyecek olursak fotoğrafı çekilebilen ibadetler, fotoğrafı çekilemeyen ibadetler. İbadeti mersume, ibadeti gayri mersume.
O aziz insanlarla kucak kucağa oldu. Tarlalarına, bahçelerine kadar giderek. Kalpleri kırık. Kalpleri kırıksa biz Müslüman evlatları olarak şunu bileceğiz. Cenab-ı Hak kalbi kırık olanlarla beraberdir. Ben de kalbi kırık olanlarla beraberim. Bunu bil ve rahat ol. Bunu bil ve rahat ol.
İbadeti anlamak lazım. İbadet Kur'an-ı Kerim'de İbranice'den kullanılan kelimelerden biridir. Süryanice, İbranice kelimeler Kur'an kullanmıştır. İnsanlığın mirasını tümden kucakladığını göstermek için onu yapıyor Kur'an-ı Kerim. İbadet kelimesi de İbranice aboda kelimesinden geliyor. Aboda ve ibadet kelime anlamıyla değer üretmek, iş yapmak demektir. Yatıp kalkmak değil. İnsanları ve cinleri benim iradem istikametinde değer üretip iş yapsınlar diye yarattım. Bizim ibadet diye yerine getirdiğimiz ritüeller ki eski fukaha çok muhteşem bir fark edişle ibadat-ı mersume derler onlara. Fotoğraflarıyla ibadet olan şeyler demektir. İbadat-ı mersume, resim kelimesi. Yoksa Kur'an'ın telakkisine göre bütün meşru fiiller ibadettir ve bütün yeryüzü mabettir. Kur'an'ın ibadetle ilgili anlayışı böyle ifade edilir ve ben bunu bütün kitaplarımda
İslam'ın şartının 5 olmadığını bizlere öğreten Yaşar Nuri Öztürk hocamız bunu daha ilk kitabında, Yeni Boyut'tan çıkan ilk kitabında 400 soruda İslam'da ele almış. Hatta bu İslam Nasıl Yozlaştırıldı kitabında İslam'ın Şartları adlı başlı başına bir bölüm de var. Kur'an'ın Temel Buyrukları kitabında var. Bu bendeki eski baskı, yeni baskısı biraz değişik bunun, daha büyük boyda. İslam'ın şartları konusunda dar anlamda en net tarifi Kur'an'daki Bakara suresi veriyor 177. ayetinde. O ayeti biz başka bir bağlamda televizyonda okumuştuk. Onu bir hatırlayıp dinleyelim.
Konuğumuz Murat Yatağanbaba. Allah'a şükür yanımızda.
Orada ben biraz insanlar kolay anlasın diye hatta bir Kur'an ayeti de verdim. Yüzlerinizi doğuya veya batıya döndürmeniz işte başarıya sizi götürmez gibi bir ayet var. Bakara 177.
Hı hı. Şimdi o Bakara 177 de o ayeti tam metniyle Türkçesinden okuyalım.
okuyalım. Hı hı.
Yüzlerinizi doğu ve batı yönüne çevirmeniz hayırda erginlik, dürüstlük değildir.
Aynen.
Hayırda erginlik, dürüstlük o kişinin hakkıdır ki Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaplara, peygamberlere inanır, akrabaya, yetimlere, çaresizlere, yolda kalmışa, Yoksullara, özgürlüğüne kavuşmak gayretinde olanlara malı seve seve verir, namazı, duayı yerine getirir, zekatı öder. Böyleleri söz verdiklerinde ahitlerine vefalıdırlar. Bolluk ve bereket zamanı kadar zorluk, sıkıntı ve şiddet zamanında da sabırlıdırlar. İşte bunlardır özüyle sözü bir olanlar. İşte bunlardır takva sahipleri. Ayet bu.
Din diliyle anlatıldığı için o şekilde geçiyor metin. Yani buradaki kasteden şey paylaşımcı olunacak, dürüst olunacak, çalışkan olunacak falan.
Hı hı.
Yani alt alta böyle maddelenebilir. Şimdi bunun kanıtı da var Mustafa kardeşim. Yaşar Nuri Öztürk de onu bize anlatıyordu toplantılardan. Şöyle bir soru soruyordu. Benim kitabımda bu ayet değerli izleyenler Avrupa Birliği bağlamında yer alıyor. Güllerin Efendisi Hazreti Muhammed Sürgünde kitabında, ama şimdi bu ayrıntıya girmeyeceğim çünkü o konuda basında Yatağanbaba kitapları veya basında Yatağanbaba yazılar adlı yeni bir internet programı olacak. Çünkü onlar bayağı birikti. Benim basında haber olan kitaplarım konusu, yazılarım konusu. Onu o ayrı internet programında anlatacağım. Bu Bakara 177 ile Avrupa Birliği'nin ne alakası var? Oradan öğreneceğiz. Yaşar Nuri hocamız Kur'an'daki İslam kitabında bu Bakara 177. ayet hakkında şunları söylüyor. Bunlar bir anlamda Kur'an'ın tanıttığı din olan İslam'ın şartları durumundadır. Bu değerler şunlardır. Ayeti maddeler halinde önümüze koymuş, özetlemiş. Allah'a iman, ahirete iman, meleklere iman, vahyin verilerinden oluşan kitaplara iman, peygamberlere iman, akrabaya, yetimlere, öksüz ve yoksullara, yolda kalmışlara, ihtiyaç sahiplerine, özgürlüğü elinden alınmışlara yardım, salat etmek yani namaz kılmak ve veya dua etmek, zekat vermek, ahde vefalı olmak, bolluk ve zorlukta olduğu gibi sıkıntı zamanlarında da sabırlı olmak. Biz bu bolluk ve sıkıntı anında sabırlı olmak konusunu Mustafa Tahir Hoca ile Instagram'daki canlı yayınımızda ele almış, incelemiştik. Oldukça geniş. Sabır kavramı sadece sıkıntı ve zorluk bağlamı bir konu değil. Varlık ve bollukla da bağlantılı.
Evet, Cenevre'den selam yolluyorlar bize. Bizden de selam. İyi akşamlar.
Mustafa Hoca bak okuyayım. Bolluk ve bereket zamanı kadar sıkıntı ve şiddet zamanlarında da sabırlıdırlar. Bu Bakara 177. ayet. Sabır aynı zamanda bolluk ve bereket zamanında da gereken bir değer. Bu hiç üstüne durulmayan bir şey. Hazreti Ömer devlet yönetirken buna dikkat çekiyor Mustafa Hoca, diyor ki darlık, yokluk zamanlarında sabredebildik ama bolluk, refah zamanında sabredemedik. Çok güzel bir öz eleştiri bu.
Barış Manço'yu konu ediyorduk. O sırada bu konu geçtim. Ki benim o konuda bir makalem de var. Bu sabır konusunda. Onu da ayrı bir program yaparsam iyi olur. Bu şartlarla, az önce saydıklarımızla geleneğin gösterdiği İslam'ın şartları çok farklıdır. Esasında Kur'an'da İslam'ın şartları diye bir deyim yoktur. Geleneksel kabuldeki 5 değeri İslam'ın şartları başlığıyla verip İslam'ı bunlarla dondurmak yanlıştır. Bu konuda değerli izleyenler, Profesör Doktor Hüseyin Atay hocamızın İslam'da İman Esasları kitabında şöyle diyor. İslam'ın şartı bu 5 şeydir denerek İslam'ın diğer bütün güzelliklerini, bütün şartlarını adeta unutturdular. Neden? Çünkü bu 5 şart her şeyin önüne geçti. O bakımdan bu yapılan İslam'ı o 5 şartla adeta dondurmak İslam'a çok büyük kötülük, iyilik değil. Yaşar Nuri hocamızdan devam ediyorum. İslam, Kur'an'ın getirdiği dinin Allah tarafından konmuş adıdır. O halde bu dinin şartlarından geniş anlamda Kur'an'ın bütün buyruklarını kısa ifadeyle de Allah'a teslimiyeti anlamalıyız. Değerli izleyenler, benim bu 1986'larda anlatmaya başladım. 86 değil, 96'larda 25-27 yaşlarında anlatmaya başladım İslam'ın şartı konusu. Ondan sonra az önce izlediğiniz görüntülerdeki 2011 yılındaki videomda anlatılmadı. Arada bir de bu Saçmalıkname kitabımda bu konuda makale var değerli izleyenler. Bir ara başlıkta ibadeti mersume ve ibadeti gayri mersume ara başlığı var.
Bu konuda ayrıntıları değişik bağlamlarda benim bu kitabımdan okuyabilirsiniz.
Setlerimi sahibinden sitesinden sipariş verebilirsiniz. Bütün setlerimde yer alıyor saçmalıkname. Mesela İzmir Torbalı'dan İsmail Bayeri beyefendi gibi siz de bu saçmalıkname benimle Denizli, İzmir ve Ankara basın yaptığı söyleşilerden oluşan ekmeğimizi de gözyaşımızda Yaşar Nuri Öztürk Hoca ile birlikte aktif siyasete girdiğimde yayınladığım ve partinin 3 ay üst üste ayın kitabı seçip teşkilatlara dağıttığı Siyaset Peygamber Mesleğidir. Dünya müzik ve edebiyat tarihinin ilk şarkı tefsiri kitabı Dönence ve Çile ve de şirke batmış İslam dünyasında tevhid mücadelesi veren İçimdeki Polis Allah kitaplarımı aldığı gibi siz de bu ister 5'li, 8'li, 10'lu setlerimi alarak çalışmalarıma destek olabilir hem de kitaplarımı okuyabilirsiniz.
Ben bu ibadeti mersume, ibadeti gayri mersume konusunu niye açıyorum bu kitabımda? Benim bağlantım ne? Hangi konuyu anlatırken? İslam'ın şartları konusunu ben hiç akla hayale gelmeyecek bir konuyla anlattım. O da Türkiye'deki trafik kazaları. Trafik kazalarıyla İslam'ın şartı nedir derseniz var. Onları bu saçmalıkname kitabından okuyabilirsiniz. Mustafa Tahir Hoca ile Ramazan programımızın ilk bölümü o açılan parantezle böylece bir yan ürüne daha yani ilham verdi, konu oldu. Ben de 2011 yılında çektiğim o video internette yoktu. Çünkü sayfalar bazen internetten yok oluyor, firmalar kapanıyor. Bu vesileyle ben de 10 yıl önceki o videomu da bu şekilde tekrar kayda almış oldum. Yeni baskısı bence böyle güzel oldu. Kanalıma abone olursanız hem sizlere ulaşmam daha çabuk olur hem de bu videolarımı düzenli olarak takip edebilirsiniz. Çalışmalarıma destek olmak isterseniz tanıttığım kitap setlerini adresinize teslim gönderiyorum. Öyle kolayca sipariş verebilirsiniz. Veya IBAN'la gönderip kapıda nakitle uğraşmazsınız. Tercih sizin. Bu yaptığım çekim, montaj, bütün araştırmalarım doğrudan destek olmak isterseniz de IBAN numaram YouTube'da hakkında bölümünde, sitemde iletişim bölümünde, Facebook'ta zaten yazılarımın altında düzenli olarak yayınlıyoruz.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İslam'ın şartlarını 5'te dondurmayarak İslam'ın Kur'an-ı Kerim'deki emir ve yasakların bütününden oluştuğunu anlayarak daha güzel, daha yaşanası bir dünya diliyorum. İbadeti mersumeler, ibadeti gayri mersumelerin önüne geçmemelidir. Bunlar bu şekilde dengede olmalıdır. Yoksa az önce tanıttığım kitabımda söylediğim gibi hayat bestesi çalınacaksa bu flütün bir deliği ibadeti mersume ise flütün diğer deliği de ibadeti gayrimersume. Deliklerin hepsi kullanılırsa o hayat bestesi ancak o zaman güzel olur. Tek delikle o beste tat vermez. Hayatımızın da tadı olmaz. Mesela benim size bu videoda anlatıp öğrettiğim bilgiler birer ibadeti gayrimersumeler alanına giriyor.
O aziz insanlarla kucak kucağa oldum. Tarlalarına, bahçelerine kadar giderek. Kalpleri kırık. Kalpleri kırıksa biz Müslüman evlatları olarak şunu bileceğiz. Cenab-ı Hak kalbi kırık olanlarla beraberdir. Ben de kalbi kırık olanlarla beraberim. Bunu bil ve rahat ol. Bunu bil ve rahat ol.